Kurbanlar dolabımızdan uzak durun.
Neden her zaman dolabımızın yanında duruyorsunuz anlamıyorum. Hadi çekilin.
Sizin olduğu nerede yazıyor?
Sizin olduğu nerede yazıyor? Aa, şunlara bir bakın. Hava atmaya mı karar verdiniz?
Çok küstahsınız galiba.
Hava atmaya karar verdiğimizi kim söyledi?
Biz her zaman havalıyız zaten.
Biz her zaman havalıyız zaten.
Kavga ediyorlar.
Kosya, sen kimi tutuyorsun?
Kurbağaları tutuyorum.
Ben aslında tavşanları tutuyorum.
Sen tavşanları tutuyorsun, ben de kurbağaları.
Diana tavşanlarda. Tavşanlar bir numara.
Stella da kurbağalarda. Kurbağalar bir numara.
Hadi Timur, gidip Nopa ile konuş. Hayır, gitmeyeceğim. Bir tür ilişkiye başlıyorsunuz. Hiçbir şeye başlamıyoruz. İstemiyor ki. Nopa ile konuşacaksın. O da Diana ile benim hakkımda konuşacak. Kimse bir yere gitmeyecek çocuklar. Kızların kavga ettiğini görmek istiyorum.
Kurbağaların amigosu olduğunuzu sanıyordum ama birer eziğe benziyorsunuz.
Eziklere katılın kızlar. Bu üniformayı giymeyin. Üçe kadar sayacağım. Bir, iki. Dolapların önünden çekilmezseniz fena olacak. Üç.
Alın başınıza çalın dolaplarınızı. Bıktım şunlardan. Gösterişli şeyler.
Gösterişli olan biziz Knop'a. Biz gösterişliyiz.
O halde onlar da kurbanlar oluyor.
Böylesi daha iyi.
Kavga falan olmayacak yani. Git Nopa ile konuş Timur. Olmaz Smile. Başka zaman konuşurum. Pekala ufaklık. Kızlara nasıl pas atman gerektiğini öğrenmen lazım.
Herkese merhaba. Yeni oyunum Diana City'yi duymuş muydunuz? Sizin için özel olarak tasarlandı. Bu oyundan uzak durmak imkansız. Bu oyunda yeni kıyafetler deneyebilir, güzellik salonları ziyaret edebilir ve tatlı erkeklerle tanışabilirsiniz. Şimdi oyunu indirin ve beni gerçek hayattaymışsınız gibi kontrol edin. Oyunun linki bio'da.
Neden bizi korumadınız futbolcular?
Dima.
Tavşanlardan mı korktun yoksa?
Korumak istedim ama şu çocuk bana engel oldu.
Çünkü ben tavşanların yanındayım.
Ne tavşanı Dima? Ne tavşanı? Kurbağayım ben.
Bir dahakine beni korusan iyi olur Kosya.
Gözümün önünde sarılıp öpüşmeyi kesin çocuklar.
Görünüşe göre hala küçük bir çocuksun Timur. Hayır değilim. Öylesin. Değilim. Tartışmayı kesin kardeşler. Ah, ne sarışın bir kız ama. Çok tatlı. Acaba adı ne?
Köpeğime dokunma Smile.
Burada olmasak iyi olur. Diana ile Nopa hakkında konuşmalıyım. Sonra konuşursun. Daha ne kadar beni görmezden geleceksin Diana? Söylesene, ben beklerim.
Bir yıl Smile. Hadi gidelim tavşanlar.
Hangi yıl Diana? Hangi yıl? Pişman olacaksın sen.
Aa, herkese selam. Sizde bir değişim görüyorum tavşanlarım. Diana, bu tatlı şey de ne böyle?
Diana bu tatlı şey de ne böyle? Aa, aman tanrım Diana.
Okuldaki en çekici kız olmaya mı karar verdin? Köpeğini okula mı getirdin? Evet, okuldaki en çekici kız olmaya karar verdim. Tavşancık küçük maskotumuz olacak.
Diana şu kurbağalar yine bir havalara girdi.
Dolapları açmamıza izin vermiyorlar. Onların icabına bakmalısın Diana.
Nereden aldı onu acaba?
Ne tatlı bir köpek. Dikkat çekmek mi istiyor bu kız?
Ben de aynısından sipariş edeceğim kızlar.
Bir köpeğe ihtiyacınız yok kızlar. Kurbağa alın işte.
Evet, tasmayla gezdirebilirsiniz de.
Hiç komik değil. Aa, olamaz. O köpekten sipariş edemem. üç bin euroya satılıyor.
Bir dakika kızlar. Biz de dikkat çekebiliriz. Hadi küçük beyaz bir hamster alalım.
Haklısınız kızlar. Daha ucuz ve tıpkı aynısına benziyor.
Kurbağalar senin hakkında konuşuyor Diana.
Köpeğin hakkında konuşuyorlar Knopa. Ne diyebilirim ki kızlar? Çok popüler olunca etrafta hakkınızda konuşan salaklar hep oluyor zaten.
Nasıl da kıskanıyorlar.
Çatlasınlar.
Tavşanlar bu okulun en havalı ve en popüler takımı.
Tavşanlar bu okulun en havalı ve en, en popüler takımı.
Tavşan gücü.
Elini o kadar yükseğe kaldırma Dima. Hamsterları sipariş ettiniz mi kızlar?
Hala
Hala arıyoruz.
Benim bir farem var kızlar. İsterseniz veririm.
komik değil Kostya.
Hiç komik değil Kostya.
Pekala ezikler, kararınızı verdiniz mi?
Birer eziksiniz siz. Ezik olmaya devam etmek mi istiyorsunuz?
Sizin için harika bir anlaşmamız var.
Ezik değilim ben. Yakalayıcıyım.
Şu an oynamıyoruz Patrick. Bırak gitsinler.
Evet, okulun beyzbol oyuncularıymış gibi davranıyoruz sadece.
Bize her şeyi açıklamanız gerekiyor kızlar. Çünkü hiçbir şeye anlam veremiyorum.
Anlat şunları Layla. Çok sinirliyim.
Hiçbir şey anlamana gerek yok Julie. Ekibimize katılmanız gerekiyor sadece.
Ne tür bir ekip olacağımızı ve ne yapacağımızı merak ediyorum Layla.
Julie neden kocaman ve aptalsın?
Süt yerine neden tuvalet kağıdı koyuyorsun yana?
Gülüyorlar Layla.
Bana bakın çocuklar, hiç de komik değil. Her kız bunu yapıyor.
Ben yapmıyorum.
Julie bekle, söyleyeceklerimiz bitmedi.
Julie bekle, söyleyeceklerimiz bitmedi.
Gelin çetelerine katılalım. Okulun ezikleri biziz zaten.
Bırakın ne yapacağımızı da söylesinler. Onlara hizmet edemem. Hadi kızlar, amacınızın ne olduğunu ve ne yapacağınızı söyleyin. Ezik olmayı bırakın artık.
Evet.
Sonunda, sonunda beyninizi çalıştırdınız çocuklar.
İnanın bize çocuklar, ekibimizde artık kaybetmeyeceksiniz. Biz bir
Biz
Biz bir
ekibiz.
bir ekibiz.
ekibiz. Pekala. Biraz marshmallow ve çikolatalı tatlı sipariş etsem iyi olur. Biraz da meyveli çay. Ice, bana bir latte yapsana. Merhaba Mike hocam. Tabii sorun yok. Her zamanki gibi şekersiz mi? Şekerli olsun. Beş kaşık şeker. Mike hocam, iyi hissetmiyorsunuz galiba. Ne oldu? Öğretmenine bu tip sorular sorman doğru değil. Ice beni terk etti. Mike hocam, bildiğiniz üzere ben sadece barista değilim ama aynı zamanda bir barmenim. Bana her şeyi anlatabilirsiniz. İyi sır tutarım. Beni dinlemeye gerçekten hazır mısın Ice? Dinle o zaman. Hepsi üç yıl önce oldu. Oo, uzun bir hikaye olacak gibi hocam. Oturun lütfen. Evet Ice. Lattemi yapıp masamda oturduğunda her şeyi anlatacağım. Daha önce hiç öğretmen bana bir şey anlatmamıştı.
Üzülmeyin Mike hocam. Nasya da beni terk etti ama geri döndü. Sizin sevgiliniz de er ya da geç geri döner. Ne sevgilisi? Kedim beni terk etti.
Mike hocam, Mike hocam, Mike hocam.
Mike hocam, Mike hocam, Mike hocam.
Bekleyin kızlar. Mike hocaya dokunmayın sakın. İyi gününde değil.
Kaybol şuradan Ice.
Diana köpeğini okula getirmiş.
Çok olmaya başladı ama.
Gidin söyleyin ona.
Kızlar kafayı yemişsiniz siz. Köpek mi? Okula mı getirdi?
Nesi var onun Ice?
Mike hocanın bir derdi var. Kedisi onu terk etti. Diana iyi bir kız. Hayvanını seviyor. Ben kedimi hiç okula getirmedim.
Tamam Mike hocam.
Tamam Mike hocam.
İşte benim hikayem Ice. Bu da ne? Ice? Mike hocam, Diana kedisini bugün okula getirdi. Bu da onun çantası ve bezi. Böylece köpek tuvalete gidebiliyor. Benim kedimin de çantası vardı. Biraz latte daha verir misin? on kaşık şeker olsun. Tamam Mike hocam. Kediniz eve dönecek eminim.
Knopa tutsana şunu.
Kızlar, okuldaki en dikkat çekici kız olmaya karar verdim.
Çok çekicisin Diana ama çekici bir sevgiliyi okulda nereden bulacaksın?
Burada hiç çekici erkek yok ki. Smile'le barışmayacaksın demek. O halde çekici birini nasıl bulacaksın?
Onunla ne işim olur ki kızlar?
Çekici erkek arkadaşı ben yapacağım.
Aa harika. Tıpkı benimle arkadaş olduğun gibi. Diana bekle. Diana söylesene.
Diana söylesene. Kararımı verdim kızlar. Ama beni anlamaya çalışın önce, tamam mı? Eziklerden çekici bir erkek yapacağım.
Ne?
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 Bekleyin kızlar. Bu soruları soracağınızı biliyordum. Hemen çıkışmayın.
Eziklerin arasında çekici bir erkek yok ki. Onları değiştirmek neredeyse imkansız.
Her şey mümkün Knopa. Alışveriş yaparız. Kuaföre gideriz. Ve işte elimizde çekici bir çocuk var.
En baştan stilize edeceğiz.
Bros, Patrick ve kurabiyeden çekici bir çocuk mu çıkaracaksın? Açık konuşmak gerekirse seni daha zevkli biri sanıyordum.
Pekala Knopa. Tavşanı bana ver. Beni kıskanacaksınız kızlar.
Ne düşünüyorsun Nasya? Diana kimi seçecek? Bence Bros'u. Bence Patrick'i.
Saçını yapmayı kes artık Timur. Git Nopa ile görüş hemen. Nopa'nın önünde kötü görünmek istemiyorum Smile. O zaman şapka giyme ki saçların böyle düzleşmesin. Çocuklar, kızlara deli olduğunuzu biliyoruz ama bugün antrenman bile yapmadık.
Max, sen kimseyle çıkmıyorsun. Bu yüzden gidip dışarıda bekle bizi. Evet, biz de kızlara aşığız. Aşık olan sensin. Ben Diana'yı geri istiyorum sadece. Seni anlıyorum Smile ama Timur'u kullanarak ilişkini düzeltemezsin. Gidip Diana'yla senin konuşman lazım. Onu geri kazanmaya çalışıyorum Max ama olmuyor. Diana'nın yakın arkadaşı yardım etmeden de bir şey yapamam. Evet, sevgili adayım. Pekala, anlaşıldı. Konuşmaya devam edin siz. Saçım güzel oldu mu Smile? Harika. Pekala Çetin Cevizler. Ne istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Ne dedin sen Ice?
Komik bir şey mi duydunuz? Çocuklar.
Biz Çetin Cevizleriz.
Yaşasın.
Yaşasın.
Komik olan bir şey yok. Eskiden birer eziktiniz. Şimdi ise çetin cevizsiniz.
Hey, bize hamburger getir Ice.
Çetin cevizlerin yemeğe ihtiyacı var.
Evet.
Evet.
Anlaşıldı çetin cevizler. Anlaşıldı. Aa, şu çetin cevizlere bakın. Ezikler. Gördün mü? Ice korktu. Neredeyse tir tir titriyordu.
Ne oldu şimdi? Artık okuldaki en havalı cevizleriz.
Hey, kalkın şu masadan.
Sadece basketçiler ve futbolcular buraya oturabilir.
Ezikler buraya oturamaz.
Cevap verin cevizler.
Cevap verin cevizler. Futbolcular bu masaya sadece biri oturabilir.
Çetin cevizler.
Çetin, cevizler. Tamam Kosya, şuraya gidelim. Şu cevizlere baktı sen.
Kavrulmuş fıstıklar sizi.
Aa, herkes burada.
Ezikler, aranızdan birisi bugün çekici bir çocuk olursa işler değişecek. Çok şanslı olacaksınız.
Bunu yapmasan iyi olmaz mı Diana? Futbolculardan birisi de olabilirdi mesela.
Diana, Diana.
Hayır kızlar. Patrick Bros ve kurabiye sıraya geçin lütfen.
Anlam veremiyorum. Bu konuşan da kim?
Birileri çetemizle konuşmaya çalışıyor. O kişi Diana galiba.
Layla ve Yana, unuttunuz mu?
Bu okulda çete falan yok.
Hadi çocuklar.
Dizilin.
Ne istediğini bilmiyoruz.
Bros'la başlayalım kızlar.
Bence çekici bir erkek arkadaş olabilir. Kıyafetine tarz katarsam, kaşlarını alırsam ve saçını boyarsam iyi olur.
Ne düşünüyorsunuz? Hayır Diana, bence iyi değil.
Hayır Diana olmaz.
Kosya, neler oluyor?
Galiba Diana erkek arkadaş seçiyor.
Eziklerden mi?
Çetin cevizlerin arasından.
Tamam Bros, seni bir düşüneceğim. Sırada Puki var. Hey Diana, benim Puki kurabiyemden uzak dur. Telaşlanma Julie. Senin kurabiyene ihtiyacım yok. Manken gibi görünüyor zaten biliyorsun. Aa Puki, bugün gününde değilsin. Şansın yokmuş demek ki. Patrick.
Anlamıyorum. Köpeğini neden okula getirdi ki?
Unuttun mu Layla? Amigoyken biz de dikkat çekmeye çalışmıştık ya.
Sanırım saçını uzatman gerekiyor Patrick ve... Şu paçavra gibi pantolonunu değiş ve yapay elmaslı bir kemer tak lütfen.
Yapay elmaslı bir kemer giymeyeceğim. Ben bir çetin cevizim.
Buldum kızlar. Patrick benim çekici erkek arkadaşım olacak. Hayır Diana,
Hayır Diana olmaz.
Hayır Diana olmaz.
saçmalama.
Pekala Patrick, çantanı topla. Alışverişe gidiyoruz.
Ne alışverişi? Ben bir çetin cevizim. Anlamıyorum Nopa. Nereye gidiyorlar?
Defol şuradan Smile.
Çok tuhaf bir şeyler oluyor. Bir ezikten erkek arkadaş yapmaya çalışıyor. Ne? Doğru mu bu Nopa? Nopa, seninle konuşmam lazım.
Diana'yı durdur o zaman, konuşuruz.
O zaman benimle çıkacak mısın?
Belki. Durdur şu Diana'yı.
Anlamıyorum Patrick. Neden bu kadar şaşkınsın? Herkes yerinde olmak isterdi şu an.
O bir çetin ceviz.
Üstünü başını değişmeyecek.
Diana, yırtık bir pantolon, yapay elmaslı bir kemer ve çilekli bir tişört giysen benimle çıkar mısın?
Ah Dima, kaybediyorum seni.
Nasıl istersen Patrick. Ben de başka bir çekici sevgili bulurum. Hayır Dima, erkek arkadaşım olamazsın. Kendime çekici bir sevgili yapmaya çalışıyorum Smile.
Ne yapıyorsun Diana? Bu okuldaki en çekici erkek benim Diana. Kimseyi değiştirmene gerek yok.
Evet Smile, ama ilişkimiz sona erdi artık.
Aa, ezikler olmasın da kim olursa olsun Diana.
Pekala kızlar. Başka bir çocuk bulup onu çekici bir erkek arkadaşa dönüştürürüm. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere. Görüşürüz de tavşan. Görüşürüz.